Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni güncelleme ile beraber gelen Aydın ve Batman otogarlarını ziyaret edeceğiz. Şu anda Aydın'dayız. Batman'a doğru bir yolculuk yapacağız. Şöyle iç kameraya almak istiyorum otobüsümüzü. Evet, genel anlamda Aydın hani normal küçük otogar olmasından iyidir. Böyle olması cidden hoşuma gitti diyebilirim. Ama biraz daha güzel yapabilirlermiş.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen atlayalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Otobüsümüz 19 SH'de.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Kamil Koç skinini yaptım. Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Rota oluşturuldu.
Hemen kapatıp yola çıkıyorum. Haydi bakalım.
Rota oluşturuldu.
Evet, umarım güzel bir yolculuk olur. Yolları çok çok merak ediyorum. 1500 kilometremiz var. Evet, şu girişler falan yani güzel olmuş. Karşısı neresi orayı bilmiyorum. Ama başka yerden geldiğimizde orayı inceleriz. Evet, yollar öyle güzel gibi. Umarım güzel olur. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni köprü geldi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Hemen i butonuna tıklayarak o videoda gidebilirsiniz. Çok ihtişamlı ve çok güzel bir köprü yapmışlar. Hem girişinde hem çıkışında olsun. Hani beğendim cidden. Hani gece gitseniz daha güzel olur. Hani saat 8'e ayarlayın seferinizi. Tam 8'de çıkın abi. İşte Kocaeli'den mi çıkarsınız artık? Sakarya'dan mı çıkarsınız? Yoksa uzaktan Van'dan, Diyarbakır'dan çıkıp da mı gidersiniz bilmem. Ama saat 8'de başlatın seferinizi. En uzak şekilde saat 1 gibi köprünün orada olursunuz. Işıklar çok güzel olmuş kırmızı şekilde. Hani onun biraz daha gelişeceğini düşünüyorum. Hani renk değişimleri olacaktır mutlaka. Öyle olursa biraz daha köprü güzel olabilir.
BMW'yi geçmeye çalışacağım. Bu arada taksi simülatöre başladık 2020'ye. Bazı arkadaşlarımız diyor School Driving 2017 oyna diyor.
Sağdan çıkın.
Yakında arkadaşlar onu da oynarız. Yakın bir zamanda. Eğer siz çok çok isterseniz onun videosu da gelir. O de cidden güzel otobüs ya. Seviyorum. Yalnız bayağı uzakmış.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Abi ikramımızı da atalım. Bize kötü demesinler, firmamızı kötü bilmesin.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yolcularımız aç kalmasınlar.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada skin istiyorsanız aşağıdaki Instagram hesabına gidebilirsiniz. Oradan istediğiniz skin'i alabilirsiniz. Rica edip isteyerek. Simülasyon ekip Instagram. Eğer linkten açamazsanız ki açarsınız. Simülasyon ekibe gidin. Birbirinden güzel, çeşit çeşit çok farklı skinler bulabilirsiniz. Arkadaşımız güzel yapıyor. Kaliteli diyebilirim. Abi ne yapalım biliyor musunuz isterseniz? Ben biraz yaklaşayım Batman'a. Ondan sonra videoya yine devam ederiz. Arkadaşlar 350 kilometremiz var. Şunun yanı sıra Batman şehri eklendi mi onu çok merak ediyorum. Aydın eklenmemiş. Bu şehirler yakında, çok yakın bir zamanda eklemeye başlar. Yani çok az otogar kaldı zaten eklenecek. Daha eksik şehirler var. Onlar yok. Onların geleceğini hani garanti veriyorum, mutlaka gelirler. Evet, şehri yapmışlar. Şehir var, güzel. Tamirhane var. Ha, burada şehir evet. Bartın'ın var. Lan nereye geldik lan biz? Oğlum biz Batman seferi mi yapıyorduk? Lan ne Bartın'ı, Batman, Batman. Pardon, özür diliyorum. Biraz dışarıdan sürmek istiyorum.
Sağdan çıkın.
Şu anda otogarı çok çok merak ettim. Nasıl bir yer acaba? Umarım yine ihtişamlı, güzel bir şey yapmışlardır. Ki Zuuks Game'den zaten onu bekliyorum. Şehir tam olarak otogarın orada değilmiş. Ya mesela Adana otogarı çok iyi. Hani şehrin içerisinde. Başka neresi var? Ankara dışında. Hani en sona gidiyorsun, ondan sonra otogara giriyorsun. İstanbul'da en sona gidiyorsun. Konya'da en son. Antalya'da en son. Şimdi içerisinde olması, mesela evler devam ediyor. Ben buradan sağa dönüyorum. Otogar. Otogarın olması önemli. Bak mesela bura biraz güzel gibi. Mesela evler var burada. Evet, bayağı güzel olmuş hani gördüğünüz gibi. Bayağı tırlar mırlar durmuş. Evet. Hemen bura değil mi lan? Burası ama. Lan nereye girdim ben? Oğlum çok <laughs> tuhaflaşmış lan. Ha şurası ilerisi, tamam. Güzel olmuş.
Varış noktasına ulaştınız.
Açıkçası. Hani hoşuma gitti. Şuradan dönüyorum. Arkadaşlar genel anlamda hani cidden güzel olmuş. Eline emeğine sağlık Zuuks Game'in. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.